Evet. Aa, bunların sırtında yara gibi bir şey var ha. Şurada bir köpük buldum. Oh. Kendime yatak yapacağım. Uyumam lazım biraz. Evet. Heh. Şöyle. Köşelerinden kesebilirsem. Yine. Heh. Buradan da kestiğim zaman şöyle yatacak bir yer, yatacak bir yer olur. Evet. Evet. Tamam. Yatağımız hazır. Şöyle de vurup yatacağım. Daha sonra ava devam edeceğim. Allah. Beyler kısmete bakın. Vallahi tam geçerken buldum. Artık kim denizde bulunanın sahibi yoktur. Fakat olsa verirdim, o ayrı. Şuraya bir şey var şurada. Bir dakika şöyle göstereyim. Bir tane de maket takılmış üstüne. Evet. Evet. <laughs> Bir tane de maket var üstünde. Üçlü iğnesi gitmiş. Vallahi şurada bir tane Osaka'nın on santimlik maketi var. Yok ya, bu daha bir on beş santim falan herhalde. Şuraya çıkartayım bak. Bugünkü kısmetim de buymuş. <laughs> Oy, oy. Enteresan, başka bir şey var mı bakıyorum. Şunu dışarı atayım da başka adamların canını yakmasın. Bir ağ parçası. Adamın maketi takılmış buna. Hem de New Osaka. <laughs> Ay, ay.
Oo, ne bu levrek olabilir. Bu levrek. Evet. Aa, bunların sırtında yara gibi bir şey var ha.
Sakın oğlumun üstüne konuşma.
Allah'ım, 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 Allah'ım. Yavaş. Ya, abo, bu ne? Bu levrek ha. Abo, bu levrek ha. İstavrit mi?
Aha boşlar.
Evet.
Ne oluyor? Her yerde olta atıyorlar üstümüze.
Aldım. Aldım, aldım. Aha. Bu kadar tutarsan atarlar. Evet. Evet beyler. Bir tane kaptım şimdi beyler.
Evet. Allah'ım şuna bakın. Benekleri üstünde benekleri. Benekleri üstünde. Benekleri üstünde bebeğim. Benekleri. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur. Ay. Ay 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 altı gramlık bunu burayı kaptı. Manyak. Hadi. Evet, bir tane daha kaptı. Evet. Bebek ama işte ufaklar kaplamış evrene. Yani bunlar hangi dönemin yavrusu ben bilmiyorum ama yani. Bunlar hangi dönemin yavrusu? Bebekler. Piş, piş, piş. Hadi güle güle gidin, güle güle. Güle güle gidin kızım. Güle güle gidin kızım. Aha. Vallahi tuttu bıraktı hocam. Ben sana söyleyeyim, bu kayıştı kesin.
Erkeğe mi daha yeni bir şey tutmadı?
Tuttu bıraktı, bu kayıştı kesin diyorum sana bak. Kesin diyorum, tuttu bıraktı. Biraz da taban yapayım bakayım.
Bir şey var mı
Oo, aldım aldım aldım. <laughs> Uuu.
Evet tamam.
Gel gel gel, hemen gönder arkama, gönder. Gönder. Uuu.
Dur abi abi. Gel mi abi?
<laughs> Ee, yok yok, orta suda. <laughs> Emre, Emre senin baratekıllar devam ediyor. Kayışlar çok seviyor abim. <laughs> Kedilerin ıslak maması abi. Üzgünüm kayış abim. <laughs> Bırak dedim baratekılımı. <laughs> Evet. <laughs> Kırmızı kafayla aldım beyler. Oo, boylar da fena değil ha. <laughs>